Evet, herkese merhabalar. Tonguç Akademi Matematik 8. sınıf 2. Dönem 3. yazılı. Artık son yazılı Tonguç.
Hocam hayır.
teog bitti. Artık TEOG'dan kurtulduk.
Kurtulamıyoruz hocam bunlardan, hayır.
Evet, TEOG'dan kurtulduk. Ama şimdi ne var? 3. yazılar var. Çünkü teog da çok belirleyici olmadığı için sorular. Şimdi 3. yazıların önemi çok daha fazla, çok daha popüler.
Hocam bakan açıklama yapmış, bu sene 4 yazılı olacakmış.
Hayır, öyle bir şey yok. 3 yazıda bitiyor ve tekrar ediyorum, iyi bir liseye girmek için artık 3. yazılılar okul ortalamanı arttırdığı için bunlara çok iyi çalışmalısın ve çok iyi notlar almalısın diyoruz. Ve ilk konumuzdan başlıyoruz. Dik dairesel silindir biçimdeki su deposunun yüzey alanı 108. Şimdi silindirin yüzey alanını bilmemiz gerekiyor Tonguç'um. Silindirin yüzey alanının formülünü ezbere bilmemiz gerekiyor.
Zorunda mıyız hocam?
Evet, zorundayız evladım. 108 metrekaredir demiş. Su deposunun taban yarıçapı 3 metre olduğuna yüksekliği kaç metredir? Şimdi Tonguç, silindirin açtığımız zaman şu şekilde olduğunu becerebilmelisin Tonguç. Şu, burasının yarıçap olduğunu, burasının H kadar olduğunu, ardından da şurasının 2R kadar, 2 pi R kadar olduğunu bilmelisin. Dolayısıyla şu anda bizim öğrenmemiz gereken formülü yazıyorum bak. Formül. Silindirin yan alanı değil, tüm yüzey alanı dediğimiz zımbırtıyı, yüzey alanı dediğimiz zımbırtıyı şöyle hesaplıyoruz. 2 tane pi r kare artı 2 pi r h ile buluyoruz. Tamam mı? Hemen farklı bir renk kalem ver bakalım.
Tabii ki.
Tekrar diyorum bak, bu üst ve alt taban, üst ve alt tabanın alanı aslında 2 pi r kare. Pi r kare bir tanesi, şurası pi r kare, şurası pi r kare. Bu yan tarafı da, şurası da yanal alan dediğimiz zımbırtı. Şimdi bunların hepsinin toplamı kaç metrekare demiş? 108 metrekare demiş. O zaman hemen hesaplayalım. Pi'yi 3 alacağız. Yarıçapını da bize vermiş 3 demiş. Yani R eşittir 3 diyor aslında bize burada. O zaman hemen yerlerine koyalım. Bu eşittir. Yani 108 eşittir. 108'di bunun yüzey alanı. 2 çarpı pi3 çarpı R'nin karesi R3 olduğu için 3'ün karesi artı 2 çarpı 3 çarpı R3'tü. Bak pi yazdım 3 diye, R3 diye yazdım bunu. Çarpı yüksekliği soruyor değil mi bize? H diyorum. Bitti bu kadar.
Yani tek bilinen mi?
Tek birim yani, tek birim. Evet, tebrik ederim seni. O zaman hemen 2 kere 3 6. Bu 3'ün karesi 9 olduğu için 6 kere 9 54 eder. Artı 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 H eder. Eşittir kaçmış evladım? 108'miş. O zaman yapmamız gereken şey 108 eksi 54 eşittir 18 H diyorum Tonguç. 54'ü karşıya attım. Sonra 54 eşittir 18H diyorum. H eşittir 3 metre çıktı. Tebrik ediyorum seni. Çok çikilop bir soru gerçekten de yapmamız gereken, sadece bilmemiz gereken şu formül evladım. Formülü bilirsek yapabiliriz.
Teşekkürler hocam.
Ama şunun yanal olduğunu özellikle bilmen gerekiyor. Başka sorular çıkabilir. Yandaki sürahi yarıçapı 3 santimetre yüksekliği. Ha, şurası demek ki 3 santimetremiş. Yüksekliği 10 santimetre. Şurası demek ki 10 santimetreymiş. Dik dairesel bir bardakta 20 bardak su konulduğuna dolmaktadır.
Sürahinin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Tonguç'um bir kere silindirin hacim formülünü bilmelisin. Biliyor musun evladım?
Biliyorum hocam.
Silindirin hacmi dediğimiz zımbırtı şöyle hesaplanıyor.
Az önceki sorudaki kağıda bakabilir miyim?
Evet, hayır bakamazsın, o çünkü alanıydı. Dangoz musun evladım?
Aa.
Pi r kare çarpı h. Pi çarpı r kare çarpı h. Silindirin hacmi budur. Şimdi adam demiş ki sürahi dediğimiz zımbırtı, bak sürahi dediğimiz zımbırtı aslında 20 tane bardakmış. Peki bir bardak aslında silindir değil mi Allah aşkına? Bardak dediğimiz şey aslında silindir değil mi? Burada silindir şeklindeki demiş. O zaman bardak yerine ben ne yazabilirim evladım? Pi r kare h yazabilirim değil mi? Şimdi bunun 20 tanesi 20 çarpı pi r kare h eder. Eşittir aslında bize neyi veriyor? Eşittir sürahiyi veriyor. Bir kere bu formülü bu yakınsamayı yaptık biz. Sonrasında diyorum ki yerlerine koyuyorum. 20 çarpı pi'yi 3 alıyoruz çarpı. Yarı çapını ne vermiş? 3 vermiş. 3'ün karesi çarpı. Yüksekliğini vermiş 10 vermiş. İşte bu kadar bitti soru. Soru bitti. Görüyor musun evladım? Burası 20 çarpı 9, 9 kere 3 27, 270 eder. 270. Bu da eşittir 5400 santimetre, santimetre demişti. Santimetre, santimetre küptür sürahinin hacmi. Anlaştık mı evladım? Zorluyor musun?
Anlaştık hocam.
İstersen şöyle yapabilirsin. Bir bardağın bir kere hacmini hesaplayalım. Bardağın hacmini hesaplarız.
Hocam bardak burada, buyurun lütfen.
Evet, tebrik ediyorum.
Rica ederim.
3 çarpı R dediğimiz zımbırtı. 3, 3'ün karesi çarpı, bak P'yi yazdım. R'nin karesini yazdım. Çarpı yükseklik eşittir. Hemen 9 kere 3 27, 270 santimetre küp. Bu bir tane bardak değil mi? Kaç bardak evladım? 20 tane. O zaman 20 ile çarpalım. Yine aynı sonucu bulabilirim. Bu da ikinci sorumuzdu. Yuvarlıyoruz. Tebrik ediyorum. Yandaki kare dik prizmanın açılımını çizer misiniz?
Açınım nedir hocam?
Açılım dediğimiz şey, Tonguç, bunu açtığımız zaman kutu bir yerlerde vardı, buralarda bir yerde. Mesela kare dik prizma alalım şuradan bir tane hemen. Evet, mesela şu zımbırtıyı aldık. Bu kare dik prizma bu.
Şurada. Ha.
Evet, bu kare dik mi? Neden? Bak şurası kare Tonguç. Şurası kare. Şu morla taradığım zımbırtı. Burası da farklı bir boyutta. Bak şurası kare. Şimdi ben bunu açtığım zaman ne çıkacak ortaya? Bunu açtığım zaman şöyle bir şey çıkacak. Tonguç'um bir kere kareler yukarıya geliyor. Ondan sonra şu zımbırtı bak şöyle geliyor. Ondan sonra kare bunun altına geliyor. Hop. Ondan sonra şu zımbırtılar buraya, hatta farklı renkte çizeyim de bunları. Hepsi farklı renkte olsun. Hepsini daha net anlayabilirsin Tonguç'um. Ondan sonra şöyle kahverengi çizelim bak. Şimdi her bir renkte farklı gösteriyorum ki sana şimdi anlatacağım bak nasıl olduğunu, nereden ne olduğunu. Şimdi Tonguç, bir kere bizim gördüğümüz pembiş şey şurası.
Yani şu taradığım yer burası. Tamam mı evladım?
Evet hocam.
Sonrasında bunun yanındaki mavi zımbırtı şurası, yani mavi zımbırtı burası. Tebrik ediyorum seni. Ondan sonra şu sol taraftaki kahverengi zımbırtı burası Tonguç'um. Tebrik ediyorum seni. Şu üst taraf var ya mor.
Evet hocam.
Burası. Alt taraf yer ya yine o da mor. Bu da burası.
Kibrit kutusu açar gibi.
Evet kibrit. Arka taraf böyle görünmez olan arka taraf var ya. İşte o da burası. Arka tarafı da buraya geliyor. Bir kere açılmış çizik mi? 100 ayrıt köşe sayılarını yazınız demiş. Hemen bakalım. Bir kere Tonguç'um kaç tane yüzü var zaten açılımdan görebiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü var. O zaman 6 tane yüzü var diyebiliriz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
106 tane. Ayrıt dediğimiz zımbırtı da bunun kenarlarına biz ayrıt diyoruz. Üç boyutlu cisimler olunca artık kenar diyor. Mesela üçgenin kenarlarını burası, burası, burası eyvallah.
Eyvallah.
Ama bu üçgen prizma olunca artık bu kenar olmuyor. Neden kenar olmuyor? Artık üç boyutlu bir cisim. Daha havalı. O yüzden bunlara ayrıt diyoruz.
Oh, cool.
Üç boyut, ayrıt falan. İşte bak burası 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları sayalım teker teker. Bak burada ayrıtları şöyle sayarız. 1, 1, 2, 3, 4 tane yukarıda var mı?
Teşekkürler.
Süper zekisin. 1, 2, 3, 4 tane aşağıda var mı?
Teşekkürler.
Bir de bunları birleştiren zımbırtılar var. 1, 2, 3, 4. O zaman kaç tane ayrıtı var? 4, 4, 4. Yani 12 tane ayrıtı vardır. Tebrik ediyorum. Çok zeki bir adamsın. Bravo. Gözlerinden anlıyorum ne kadar zeki olduğunu.
Fışkırıyor hocam zekam.
Evet. Köşelerine bakalım. Köşede bak bu bir köşe, bu bir köşe, bu bir köşe, bu bir köşe. 4 tane yukarıda var. Bir köşe, bir köşe, bir köşe, bir köşe. 4 tane altta var. Başka köşe yok ki. O zaman 8 tane köşe var.
Eyvah.
Bravo. Tebrik ediyorum seni.
8.
Evet, 8 tane ayrıt uzunluğuna göre açılım üzerinde yerleştiriniz. Hayda. Eyvah. Şimdi burası birazcık patladı. Burası patladı.
Sıkıntılı.
O zaman biz bu çok fazla şey yapıyor ama ayrıt uzunlukları dediğimiz zımbırtıları köşelerini yerleştirelim. Bak mesela Tonguç'um şurasına x diyelim. Şurası da x'tir. Neden şurası x'tir? Çünkü bunlar karedir. Burası da x'tir. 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 Bütün ayrıtları, karenin bütün ayrıtları x'tir. Bunlara da h diyelim, h diyelim, h diyelim, h diyelim. Tamam mı? 4 tane de h var. Şimdi evet, h yüksek demek süper zekisin.
H yükseklik demek ki hocam.
X de kenarı diyelim. Bir karenin bir kenarı. Şimdi bak şurası Tonguç. Karenin bir kenarı x'se burası da x'tir, burası da x'tir, burası da x'tir, burası da x'tir. Burası da x'tir, burası da x'tir, burası da x'tir, burası da x'tir. Çünkü şu morlar aslında buralarda. Tebrik ediyorum seni. Peki Tonguç çok enteresan. Burası da H'dir. Bak şurası H ise şurası da H'dir, şurası da H'dir, şurası da H'dir, şurası da H'dir. Bunları da yerleştirdik. Peki artık ne kaldı? Şu zımbırtlar kaldı. Tonguç'um bunlar kapanınca Bu parçayla bu parça üst üste gelmiyor mu? Bak böyle bak kapandı.
Evet, evet.
Bu parçayla bu parça birbirine sarılıyorlar. Dolayısıyla şu parça x'se şu parçanın da x olması gerekiyor. Şu parça x'se şu parçanın da x olması gerekiyor. Öbür türlü çünkü ne yapamaz?
Olmaz.
Birbirleriyle üst üste gelemezler.
Örtüşemez.
Örtüşemez. Burası x'se burası da x'tir. Burası x'se burası da x'tir. Peki Tonguç şurası nedir? Hayda diyeceksin. Tonguç burası da burasıyla üst üste geliyor. O yüzden bu x'se bu da x'tir. Bu x'se bu da x'tir demen gerekiyor Tonguç'um. Bu da önemli, açınımda bilmemiz gereken kurallar diyoruz. Çizimin üzerine yerleştirdik. X ve H'nin hepsini teker teker göstermiş olduk. Geldik yandaki üçgendeki açılımını çiziniz demiş. Hemen hemen açılımını çizelim. 100 ayrıt köşesi ayrıt uzunlukun açılım üzerine yerleştiniz. Tonguç'um bak. Burada birazcık daha farklı davranıyoruz. Bir kere bizim gördüğümüz şu kısma, şu pembiş dikdörtgen kısma ne diyoruz? Üçgen prizma yok orada. O değil, o değil, o değil, olmaz.
Olmadı.
Evet, o yok orada. Şimdi şöyle bir açılım çiziyorum Tonguç. Şu bir kere bizim neyimiz evladım? Şu bizim gördüğümüz kısım. Şimdi bunun bir üst kısmı var. Dikkat edin bak şurası mavi. Mavi kısmı burası 4, burası 3 olacak şekilde bunu da böyle yerleştiriyorum. Ondan sonra bunun bir de alt kısmı var. Alt kısmında da mavi bir kısım var. Burası 4, burası 3 olacak şekilde yerleştiriyorum bunu da. Çatarank diye. Sonrasında Tonguç'um bunun bir sağ kısmı var. Görebiliyor musun? Sağ kısmı var. İşte bu sağ kısmını da hatta evet bunun buraya açıyorum evladım. Bu sağ kısmını buraya açtım. Bunlar tabii çok farklı renkte gözükmüyor ama geldik şimdi. Şimdi bu tebrik ediyorum. Bir de şu kısma bakalım Tonguç'um. Şu sol taraf, sol tarafa bakan yüzeyi de şuraya çizelim evladım. Süper zekisin. Olayı net bir şekilde anladığını gözlerinden anlıyorum zaten. Bravo diyorum sana.
Teşekkür ederim hocam. Fışkırıyor zeka.
Evet, gerçekten de çok iyi. Şimdi bak burası 3 ise Tonguç, burası da 3'tür. Burası 4 ise burası 4'tür. Bak bu üçgen aslında burada vardı. Ben sadece burayı açtım. Böyle bunu açtım. Birleştirmiyorum artık bunları. Şimdi Tonguç'um aynı zamanda şurası 6 ise şurası da 6'dır. Bak şurası da 6'dır. Neden? Şu uzunluk zaten bu pembişin üstündeydi. Hatta şöyle tarayalım.
Çok tatlı hocam. Pembiş çok tatlı.
Bak pembiş. Ondan sonra kırmızı iş. Evet. Peki başka ne var evladım?
Yeşim.
Yeşil iş. Harika. Tebrik ediyorum seni. Ondan sonra bu maviş değil mi evladım? Şuralar maviş, şuralar maviş.
Çok şeker bir soru.
Evet, tebrik ediyorum. Şeker gibi bir soru. Burası 6 ya. Kardeşim burası da 6'dır. Aynı dikdörtgen. Burası da 6'dır. Peki burası 6'dır. Burası da 6'dır. Çünkü bunlar bir dikdörtgen aslında. Sonrasında bak burası 4 ya. Bak alt tarafın şurası da 4 Tonguç'um.
Dikkat ettin mi bilmiyorum ama alt tarafın şu. Burası bu 5'i bir dakika. Yok, bu 5'i yanlış yazmışız. Pardon, özür dilerim efendim. Şurası 4 ya Tonguç'um. Bu alt tarafın bak alt yüzeyin niye ikisini de mavi çizdim? Çünkü ikisi de aynı birbirleriyle. O zaman burası 4 ise burası da 4 santimetre. Burası 4 santimetre. Burası 3 santimetre diyebiliriz. Şimdi Tonguç <clears throat> üçgen dik prizma demiş. Şimdi bir de şuraya ekstradan bir özellik veriyorum Tonguç'um sana. Pardon şuraya. Şu 5'i yanlış yere yazmışız. 5'i hemen şuraya yazıyorum. Tamam mı evladım? Burası 5 ise burası da 5'tir Tonguç'um. O zaman şurası da 5'tir. Şurası da 5'tir. Şurası da 5'tir diyorum.
3, 4, 5 üçgeni.
Harika. Tonguç'um bak bütün kenarlarını yazdık. Açınımını çizdik ama şurada şu kenar ve şu kenar ve şu kenar şu kenarı bilmiyoruz. Burada da şu kuralı aklımıza getirmemiz gerekiyor. Ya kardeşim bunu kapattığın zaman bu parçayla bak şu parçayla şu parça üst üste gelmeyecek mi? Üst üste örtüşecekler. Dolayısıyla burası 4 ise burası 4 diyoruz.
Aa.
Bak bu parçayla da bak şu yeşil zımbırtıyla şu yeşil zımbırtı üste gelecek. Burası 3 ise burası 3'tür diyoruz. Burası 3 ise burası 3'tü zaten. Burası 4 ise burası 4'tü zaten. İşte bu kadar. Bütün kenarlarını açılım üzerine yerleştirdik. Tebrik ediyorum seni. Şimdi açılımını çizdik. Bravo diyorum. 100 sayısına hemen bakalım. Bunun 1, 2, hatta şöyle diyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yüzü var diyoruz. O zaman bunun yüz sayısına 5 diyoruz Tonguç evladım. Ayrıt sayısını teker teker sayalım. Ayrıtı açınımdan sayamayız. Ayrıtı buradan saymamız gerekiyor. Üstte 1, 2, 3 tane ayrıt var. Altta 1, 2, 3 tane ayrıt var. Bunları birleştiren 1, 2, 3 tane ayrıt var. Toplam 9 tane ayrıt vardır. Bravo diyorum sana Tonguç evladım benim. Köşe sayısına bakalım. Üstte 1, 2, 3 tane köşe vardır. Altta 1, 2, 3 tane köşe vardır. Başka da köşe yok zaten.
O.
O yüzden 6 tane köşe vardır diyoruz. Bütün soruyu çatarank diye çözmüş oluyoruz. Bravo diyorum sana. Olayı net bir şekilde anladın Tonguç'un. Şimdi birazcık da eşitsizlik yapalım.
Aa.
Eşitsizlik yapalım. Eşitsizlik de çıkabilir sınavda. Çünkü eşitsizlik de evet TEOG'ta da çıktı.
TEOG'ta da çıkmıştı değil mi hocam?
TEOG'ta da aynı bunun gibi soru çıktı. Tonguç'un yaşının iki katının bir fazlası 29'dan küçüktür ifadesinin matematik cümlesi nedir? Tonguç'un yaşına x diyelim. Tamam mı Tonguç evladım?
Tamam.
Şimdi iki katı nedir? Tonguç'un katı iki katı 2x'tir. Bir fazlası artı 1'dir. İki katının 2x. Bir fazlası artı 1. 29'dan küçüktür. Küçüktür 29. Bitti o kadar.
Aa.
İşte bunun matematik cümlesini çatarank diye yazmış olduk. <clears throat> Tonguç'un yaşı en fazla kaçtır? Şimdi bunu çözelim. Şimdi bu biri karşıya atalım Tonguç evladım benim. Bu biri karşıya atarsak 2x aynı eşitlik gibi çözüyoruz aslında. Küçüktür diyorum ama küçüktür var burada. 29 eksi 1 diyorum. O zaman 2x küçüktür 28 diyorum. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman x küçüktür 14 çıktı mı evladım?
Evet hocam.
Süper zekisin. O zaman Tonguç'un yaşı en fazla kaç olabilir?
13.
13,5, 13,9, 13.
Aa.
Ama şaka yapıyorum. Öyle tam sayı istiyoruz. 13 olabilir en fazla. Bravo diyorum sana. Sayı doğrusuna gösteriniz. Sayı doğrusu çiziyorum. Sonra 14'ü gösteriyorum. Niye 14? Niye 13 olmuyor mu diyeceksin. Hayır, burada çünkü x küçüktür 14 dedik ya.
Küçük eşittir deseydi.
Harika. X küçüktür 14 dediği için burayı buranın sol tarafına alayım. Çünkü az, daha az olabilir değil mi evladım? O zaman burayı tarıyorum. Ama dikkat et evladım. Burayı içi boş yuvarlak yapıyorum.
Peki zor bir soru sorayım hocam.
Evet canım.
Akıl yaşı kaçtır?
Akıl yaşı 3.
Ya.
Tebrik ediyorum seni. Çok zor bir soru değil.
Teşekkür ederim. Ama siz iyi bir hocasınız, bildiniz.
Çok basit. Evet. Şurası içi boş olacak. Neden? Çünkü küçüktür var burada. Küçük eşittir yok. Eğer böyle olsaydı bunun sayı doğrusunda gösterirken içini dolu çizerdik. Aman dikkat et. Ama içi boş olduğu için yuvarlak boş çiziyoruz. Eşitsizliğin çözümü bulunuz demiş. Bir tane daha eşitsizlik sorusu çözelim sana beraber. Bak, normal rasyonel denklemlere çok benzeyen bir denklem. Normal bunun altında görünmez bir 1 vardır. Sonra bunların hepsini genişletelim. Nereye genişletelim? Bunu 5 ile genişleteyim. Bunu 3 ile genişleteyim. Bunu 5 kere 3 15, 3 kere 5 15. Bunu da 15 ile genişleteyim. Şimdi bütün hepsini genişlettiğim zaman bak 5x bölü 15 etti. Eksi 6x bölü bunu çarptım 6x. Bunu çarptım 15. Eksi bunu 15 bölü 15 etti. 15 bölü 15 etti. Küçüktür 0. Şimdi artık şu zımbırtıyı yapabilirim. 5x eksi 6x eksi 1x. Öyle değil mi evladım?
Evet hocam.
Eksi 15 bölü 15 küçüktür 0. Şimdi yapmamız gereken zımbırtı şu. Her iki tarafı 15 ile çarpalım. Her iki tarafı 15 ile çarparsak bunlar birbirini götürdü mü? O zaman bu da 0 çarpı 15 0'dı zaten. Eksi 1x eksi 15 küçüktür 0 etti mi evladım? Süper zekisin. Sonrasında bunu karşıya atarsam evladım. Eksi 1x küçüktür 15 eder. Burada işte dananın kuyruğunun koptuğu yere hoş geldin Tonguç.
Danafaz.
Gerçekten dananın kuyruğu burada kopuyor. Çünkü burada bir kıllık var. Her iki tarafı eksi 1'e bölmeliyim. Her iki tarafı eksi 1'e bölünce işte her şey bir yamuluyor. Ne oluyor biliyor musun? X bu sefer küçüktür o eksi 15. Hayır. X büyüktür oluyor. Eksi 15 oluyor. Neden x büyüktür eksi 15 oluyor biliyor musun?
Neden hocam?
Çünkü eksi bir sayıya böldüğün zaman eşitsizlik yön değiştiriyor tamam mı?
Hayda.
X büyüktür eksi 15 cevabımız bu. Eşitsizliğin çözümünü bulduk ama yine de biz abartalım, sayı doğrusuna gösterelim. Eksi 15'i yazıyorum buraya. Eksi 15 burada diyorum. Eksi 15'in ne tarafı sağını yapmam gerekiyor. Büyüktür derse sağ. Sayı doğrusunda büyük sağ demek küçük sol demek. Büyüktür derse sağ. Bunu yuvarlak içini doldurmadan alıyorum ve sağ tarafını tarıyorum. Süper zeki bir adamsın gerçekten. Olayı net bir şekilde çözdün. Şimdi bir tane soruyla bitiriyoruz artık. Bir hayvanat bahçesindeki tavuk ve tavşan sayısı 12'dir. Tavuk ve tavşanın ayak sayıları toplamı 34 ise bu hayvanat bahçesinde kaç tane tavuk vardır? Şimdi tavuk sayısına x, tavşan sayısına y diyelim. Tamam mı evladım?
Tamam hocam.
Şimdi sonrasında Tavukla tavşan sayısı toplamı 12'dir. X artı Y o zaman 12'dir. <clears throat> Süper zekisin. Tavukla tavşanın ayak sayıları toplamı kaçtır? Şimdi tavukların kaç tane ayağı vardır Tonguç?
4.
Çüş. Ne alakası var? 2 tane. Tavşanların kaç tane ayağı vardır?
8.
Hayır, 4 tane. <laughs> Damkonusu evladım. Damperli kamyon mu bu? Evladım bak. O zaman evet.
Sibirya tavşanı hocam.
X tane tavuk varsa kaç tane ayağı vardır? Hayda, nereden bileyim?
Ne bileyim.
Sana basit bir soru. 5 tane tavuk varsa kaç tane ayağı vardır?
10.
Nasıl buldu?
Tavuklu ayakları çarptım.
İşte bu kadar. Tavukla ayakları çarpalım. O zaman 2x tane ayağı vardır bunların. Çünkü her birisinin 2 tane ayağı var. Mesela 10 tane tavuk olsaydı 20 tane ayağı var. Mesela 20 tane tavuk olsaydı 40 tane. Ya da 2 ile çarpıyorsunuz. O zaman 2x diyorum. Artı diyorum. Tavşanların ayakları da 4y'dir. Bu ikisinin ayakları toplamı da 34'müş. Burayı aldık mı?
Anladım hocam.
Sonrasında yapmamız gereken şey şu. <clears throat> Yapmamız gereken zımbırtı. <clears throat> Birazcık yamulduk. Hemen yok etmek.
Hocam terkos suyu var. Musluktan doldurdum hocam, içmek isterseniz.
Yok etme metoduyla uygularsak buna eksi 4 ile çarpıyorum Tonguç. Bununla bunu çarparsam eksi 4x. Bununla bunu çarparsam eksi 4y. Bununla bunu çarparsam eksi eşittir. Eksi 48 etti. Sonra alta da topladığım zaman artı 4y eksi 4y birbirini götürdü. Eksi 2x eşittir. Bu ikisini toplarsam eksi 14 eder. Her iki tarafı eksi 2'ye böldüğüm zaman Tonguç evladım benim çatara çutara x eşittir 7 çıkar Tonguç. X eşittir 7 ise toplamda da 12 tane hayvan varsa kaç tane tavuk var demiş zaten bulmuşuz. X eşittir 7. Kaç tane tavşan vardır? O zaman 5 tane de tavşan vardır diyebiliriz. Çünkü x'in toplamı 12'dir. Bravo diyorum sana ve son kazık bir soruyla finalimizi yapıyoruz.
Kazı kır kuzu.
Gerçekten de böyle bir soru çıkarsa yamulma diye şimdiden çözelim.
Teşekkür ederim.
Dikdörtgen bir boya rulosunun yarıçapı 8 cm, uzunluğu 20 santimetredir. Ha, yarıçapı şuradan şurası 8 santimetreymiş. Uzunluğu yani şurası 20 santimetreymiş. Bravo diyorum sana. Bu rulo 500 kez döndürülüyor. Yuh! Kaç metrekarelik yer boyamış olur? Oha! Gerçekten çüşünüz kazıkul aziz bir soruyla karşı karşıyayız.
Azizül aziz.
Şimdi yapmamız gereken şey rulo yüzey alanıyla değil de rulo bir silindir değil midir Tonguç? Bak şöyle bir silindir değil midir? Şöyle bir silindirdir. Bunun yarıçapı R'dir. Rulo boyadığı zaman burasını kullanmaz. Yan tarafını kullanır.
Aa.
Yan tarafını ben bu ruloyu açtığım zaman şöyle bir şekilde görmez miyim?
Evet.
Rulonun boyadığı yer aslında burası değil midir? Yanal alanın formülü kullanmamız gerekiyor. Yanal alanın formülü neydi? 2 pi r h idi. 2 pi r h dediğimiz formül yanal alanın formülüydü. O zaman yanal alan 500 kez dönmüş. Şimdi ilk başta bir yanal alanı bulalım mı? 2 çarpı 3 pi zaten. R kaçtı burada? 8'di. Yüksekliği kaçtı? 20 idi. O zaman bunları bir çarparsak 6 kere 48, 48 çarpı 2 960 santimetre karedir. Bu yanal alanıdır. Kaç defa dönüyordu evladım bu?
500 kez.
500.
960 çarpı 500 aslında bizim boyadığımız alandır diyebiliriz.
500.
Çok rahat bir şekilde çatarank diye bulabiliriz. 960 çarpı 500 de 480 bin santimetre karedir. Çüşünüz diyorum. Ohannes diyorum sana. 480 bin santimetre kare.
48 bin yazdınız hocam.
480 bin pardon, evet bir tane daha olması gerekiyor. Evet. Bir tane daha olması gerekiyor. 480 bin santimetre kare.
Boya badana dünyası bir mucize.
480 bin santimetre kareyi de metrekareye çevirmek için bir kere kaç basamak var aralarında? Santimetre kare, desimetre kare, metrekare. Metrekareyi istiyor çünkü bizden üçkağıtçı, bir de zorluk olsun yolu yapmış. Kaç basamak çizeceğiz? 1, 2 basamak çizeceğiz. Her bir basamakta 100'e bölmemiz gerekiyor karelerde hatırlıyorsan.
2-0.
O zaman kardeşim 1, 2 tane gitti. 1, 2 tane gitti. 48 metrekare boyamış oluyorum. Tebrik ediyorum seni.
Hocam kazıkul aziz bir soru.
Evet, gerçekten kazıkul aziz bir soru. Güzel bir soru ama bunu da yaparsan ödüllü sorumuzu yap. Yorumları yolla. Bu arada Tonguç'um, gelecek sene kullanabileceğin 9.2 akıl haritaları seti, 9.1 akıl haritaları seti.
Efendim.
Bunun içinde 9. sınıfın bütün hepsini anlattık. Bak 9. sınıfla ilgili. Tabii şu anda mesela bak bu sene matematik, fizik, kimya ve biyoloji, coğrafyayı çıkarmıştık. Ama önümüzdeki sene içine biyoloji eklenecek. Ondan sonra diğer dersler de eklenecek. Yani Türkçe de eklenecek. Dolayısıyla bütün hepsini bulabileceksin. Çok şanslısın. Ve 9. sınıfın sınıf anahtarında da bütün videolarımız var. Şimdiden söylüyorum sana. 9. sınıf sınıf anahtarında bütün videolarımız var. Süper kampanyadan yararlanabilirsin. Şimdi alıp iki tane...
Hocam 9. sınıfa kitaplar hazırlıyor musunuz?
Normalde bir sınıf paketi alanlar bir tane seti veriyoruz ama şu anda süper kampanya olduğu için iki seti de alabiliyorsun Tonguç ve bir sene boyunca bütün videoları izleyebiliyorsun.
Oo.
Unutma evladım. Bir önceki ve bir sonraki videomuz nerede evladım? Hemen.
Orada hocam. Orada bir yerde.
Nerede evladım?
Orada bir yerde.
Ha, orada bir yerde. Evet, hemen bakalım. Hemen bakalım.
Gözüktü sanki ama.
Evet, hemen gözüktü sanki bence de. O zaman bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım. YouTube, Facebook, Instagram bizi takip et. Tonguç Akademi'ye üye olmayı mutlaka unutma evladım.